Arkadaşlar merhaba, on iki Nisan yolculuğumuza başlıyoruz. Kilometremizi sıfırlayalım. Evet. Arkadaşlar merhaba, on iki Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba gününden herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Yalçın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, videonun başında aracın kilometresini sıfırlamıştım. Bugün bol kilometreli bir e, video olacak. Çıktığımız nokta şurası, şu e, viyadüğün olduğu karşı taraf. Viyadükte gelinen son noktayı da buradan göstermek istiyorum. İkinci ayağın baş tarafına gelmiş durumda. Değerli dostlar, oradan çıktık. Bugün yine yağışlı bir hava var. Şöyle e, eski ilçe yerine bakıyoruz. Eski Yusufeli'ne bakıyoruz. Suların geldiği son noktaya bakıyoruz. Değerli dostlar, burası Barhal Çayı Vadisi. Yeni gelen e, arkadaşlar için tekrar tarif edeyim. Zaten sürekli izleyen, dinleyen arkadaşlar zaten biliyordur. Şu şekilde şöyle bakarsanız Barhal Çayı bu taraftan akmaya devam ediyor ve coşmuş durumda, bulanmış. Aynı zamanda aşağıya doğru şu gelinen noktada, şu tam olarak gözükmüyor burası da, şu gelinen noktada, hatta biraz daha ilerlemek istiyorum. Şurada e, ahırlar e, diye bir bölge var. Yusufeli, eski Yusufeli'nin ahırları var. O ahırların olduğu bölgeyi su kısmen almış durumda. Biraz daha zoom yapayım oraya. Bakın buradan gördüğünüz gibi ahırların olduğu bölge sular altında kalmış. E, bundan üç dört gün önce ahırlar bölgesine gelmiştik. Oranın videosunu çekmiştik. O zaman e, taşınıyordular. Son kalanlar hayvanlarını götürüyordu. Bu arada yağmur da şiddetini arttırdı arkadaşlar. Şimdi Aşpişen tarafına, Yeniköy tarafına gideceğiz. Oradaki su seviyelerine bakacağız. Biliyorsunuz Yusufeli Barajı gövde aks yerinden betondan sonra ikiye ayrılıyor vadi. Bir taraf bu tarafa geliyor. Yani şuraya geliyor. Çoruh Nehri daha doğrusu devam ediyor yolculuğuna. Oradan akıyor. Bu tarafta Barhal Çayı'nın olduğu taraf. Eski Yusufeli'nin merkezi de burası. Gördüğünüz gibi orta tarafta büyük bir tane yeşil bina kalmış. O hala sulara direniyor. Arkadaşlar üç dört günlük su seviyesine baktık. Geçen de sular sabit gibi gözüküyor. Yani bu bahar, bu yağmurlara göre Barhal Çayı ve diğer Yusufeli'ni, Çoruh Nehri'ni besleyen, yani Yusufeli Barajı'na e, su taşıyan dereler ve nehirler e, coşmuş durumda. Tam limitinin üstünde diyelim. O derece su geliyor. Ona rağmen e, baraj gölü üç dört gündür aynı seviyede saklanıyor. E, bu bilgileri verdikten sonra, viyadüğün son durumuna baktıktan sonra hemen buradan geçeceğiz. Şöyle yağmur inşallah müsaade eder. Bu yollarla viyadüğün karşı tarafına, karşı tarafından da tekrar tünellerle e, önce Yusufeli Barajı'nın mansap tarafına bakacağız. Yani gövde betonundan e, öbür tarafa, suyun e, tutulduğu tarafın diğer tarafına bakacağız. E, önce onu kontrol edeceğiz. Bakacağız ki e, buradaki su seviyesi aynı e, durumda saklanıyor. Oradan bakacağız ki su Yusufeli Barajı'ndan su çıkışı oluyor mu? O vadiyi kontrol edeceğiz. Oradan da Aşpişen tarafına, Yeniköy taraflarına gideceğiz. Oradaki e, Oltu, e, Olur çaylarının birleşip Çoruh Nehri'ne katıldığı bölgeye gideceğiz. O vadiye doğru, yukarı doğru bakacağız ki Yusufeli Barajı orada ne kadar alanı kapladı, ne kadar alanı su altında bıraktı değerli dostlar. Hadi hep beraber videoya geçelim. Değerli arkadaşlar, beğenip paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eğer ki abone değilseniz de kanala abone olarak bizlere destek olursanız memnun oluruz diyoruz ve geçiyoruz Aşpişen tarafına. Arkadaşlar, Yusufeli Barajı, Irmakyanı dediğimiz eski yerleşim yerini geçtikten sonra gövdeye varmadan arada bir görüntüsü var. Şöyle tünellerin çıkışında onu sizlere göstermek istedim. Gövdede çok fazla bir görsel açıdan zenginlik yok. Gördüğünüz gibi sadece suyun yüksekliği gözüküyor. Yusufeli, eski Yusufeli merkez gibi e, binaların su altında kalması vesairesi gibi gözükmüyor. Yalnız e, gövdenin timelapse videosunu sizlerle paylaşacağım. Devam edelim ileriye doğru. Ara ara yine gördüğümüz yerlerden sizlere video çekip aktarmaya devam edeceğim. Demek ki gördüğünüz yerin biraz daha ilerisi. Gördüğünüz gibi topraklar çökmeye devam ediyor bu bölgede. Baraj gölü yükseldikçe ve alttan topraklı alanı yumuşattıkça üst taraf çöküyor. Hem havalar yağışlı hem de toprak yumuşamış. Bu da yine e, bir diğer aralık diyelim. Tünellerin aralarındaki boşluklardan arkadaşlar bu çekimleri sizler için yapıyorum. Bu da e, Yusufeli Barajı gövdesine biraz daha yakın olan bir alan. Baraj gölü de bu vadide devam ediyor. Şöyle geriye doğru gelip e, çektiğimiz yeri de size göstermek istiyorum. Bakın burası komple kayalık, dağlık bir alan. Şu dağların içinden tüneller geçiyor şöyle. Komple bu dağların içinden geziyoruz biz. Şurada küçük bir aralık var. Boşluk bırakmışlar. O boşluktan çıkıp geliyoruz. Arkadaşlar, şu gördüğünüz toprak yığını, hafriyat diyelim daha doğrusu, şöyle yüksek aynı zamanda burası. Bu kadar hafriyat burada boşaltılmış. Bu tünelin içerisinden çıkan malzeme, tünellerin delinmesi esnasında içinden çıkan malzeme kamyonlarla buraya taşınılmış. Burada böyle bir alan oluşturulmuş arkadaşlar. Devam edelim. Değerli arkadaşlar, geldik Yusufeli Barajı'ndan sonraki kısıma, yani Mansap dediğimiz alana. Gördüğünüz gibi burada su var, akmaya da devam ediyor. Yani bu da buradan bizim anladığımız kadarıyla Yusufeli Barajı'nda savaklar açık, su bırakıyor. Şöyle tam onun üzerindeki viyadükteyim. Vadi bu şekilde ileriye devam ediyor arkadaşlar. Tam şurada Yusufeli Barajı aks yeri var. Yani gövde betonun olduğu taraf var. Bir de viyadükten karşı tarafa bakalım. Sebzeciler Köyü var. Bir de o tarafa bakalım.
Burası da Sebzeciler Köyü tarafı. Şöyle vadi su gördüğünüz gibi akış yönünde ilerlemeye devam ediyor. Kölik dediğimiz Sebzeciler Köyü'nün yeni yerleşim alanı var. Üst tarafa yerleşmiş durumda. Ee, şöyle bir soru gelmişti. Ya Yusufeli Barajı işte bir kilometre aşağıya e, taşınıp da eski Yusufeli ilçesi sular altında kalmakta kurtarılamaz mıydı diye. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi iki iki buçuk kilometrelik bir alan var. Şu Sebzeciler Köyü'nün olduğu boşluktan ileriye e, Artvin Barajı var. O da Doğuş Enerji'ye ait özel bir baraj. Yani Yusufeli Barajı şuralara bir yere yapılmış olsaydı e, belki hani kısmen, tam olarak olmasa da kısmen eski Yusufeli sular altında kalmaktan kurtarılabilirdi ama e, anlattığım gibi alt tarafında zaten bir tane daha baraj var. Buraya yapılmış olma şansı yok. Bu baraj gövde betonu yapıldıktan sonra sadece betondan ibaret değil arkadaşlar. Gövdeden geriye doğrudan enerji e, üretilen alanına kadar, şalt sahasına kadar bir dünya alan olması gerekiyor. O da diğer barajın menba alanına girdiği için maalesef yani olabilecek en ideal alana yapılmış, vadinin en dar, bir de kayalık etraf gördüğünüz gibi vadinin en dar ve kayalığı sağlam olan alanına bu değerlendirmeler yapılarak oraya Yusufeli Barajı inşa edilmiş diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Tünelden ileriye doğru gideceğiz. Şimdi orada bir viyadük var. Aslında tünelin içerisinde bir kavşak var. Tünelin içerisinde dönüyor bu kavşak. Belki de Türkiye'de ilktir arkadaşlar. Onu size göstermeye çalışacağım. Yeni katılan aboneler için, diğer aboneler, eski aboneler zaten biliyor. Bunu birkaç defa çektim burasını. Ee, oradan Erzurum tarafına döneceğiz. Yani bu tarafa döneceğiz. İleriye doğru devam edeceğiz. Şuradaki alanı buradan gitmeyeceğiz arkadaşlar. Daha aşağıdan dağın içinden gideceğiz. Bu e, Yusufeli Barajı yapılırken servis yolu olarak kullanılmış. Hatta şu anda da Yusufeli Barajı'na doğru giden yol buradan geçiyor. Hadi devam edelim. Kavşak dediğim yerin içine girdim. Yalnız bugün bizim şansımıza ışıklar yok. Şu anda ikiye bölündü yol. Biz sağ taraftan ilerlemeye devam ediyoruz. Yarım U çizdikten sonra ana yola, yani e, Artvin Erzurum ana yoluna birleşeceğiz. Gördüğünüz gibi sağ taraftan, sol tarafımızdan gelen yol Erzurum yolunun geliş şeridi. Biz oraya birleştik. Tünelden dışarıya çıktık. Sağa dönüş Sebzeciler, ileriye Demirkent Artvin tarafına gidiyoruz. Arkadaşlar biz Erzurum tarafına döneceğiz. Tünelin içerisinde şöyle bir kavşak var. Tünelden çıktıktan sonra Yusufeli Erzurum tarafı diye sola dönüyoruz.
Karşı tarafta da yine geldiğimiz tünele geri giriyoruz. Direkt devam ettiğimiz zaman Uzundere Erzurum tarafı. Sağa döndüğümüz zaman da tünelin içerisinden sağdan ayrıldığımız zaman da e, Yusufeli tarafına dönüyoruz. Bakın tünel ikiye bölünmüş durumda. Şu an öbür şeritten devam ediyoruz. Burada soldan devam edeceğiz. Evet. Sağdan gidersek Yusufeli tarafına gitmiş oluyoruz. Direkt devam ettiğimiz için e, Aşpişen Yeniköy tarafına gideceğiz. Yani Erzurum taraflarına doğru gideceğiz. Arkadaşlar yine bir tünel boşluğundan çıktık. Şöyle size e, Yusufeli Barajı'nın gövdesini göstermek istiyorum. Bu arada şöyle baktığımız zaman şu alan bizim karşıdan geldiğimiz alan. Bu tarafta e, bu tarafta gidecek olduğumuz alan. Biz iki tünelin arasından çıktık. Demin viyadüğün üzerinden çektiğimiz yer şurası. İşte arkadaşlar Yusufeli Barajı gövde betonunun olduğu alan. Betonun bir kısmı görünüyor. Su bu gövde betonunun arka tarafında birikiyor. Burası da e, dip savak dediğimiz yerden akan su bu şekilde Çoruh Nehri boyunca ilerlemeye devam ediyor. Şu bölgede e, şalt sahası var. Yani enerji üretildikten sonra bu bölgeden enerji nakil hatlarına iletilecek. Şu anda da akış yönünde baktığımız zaman bakın bayağı bir su çıkışı var Yusufeli Barajı'ndan. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar daha önceki videolarda da bahsetmiştim size. Yusufeli Barajı'nda yüzüncü metrede sular durduruldu diye. Yani Yusufeli Barajı'na giren su kadar dışarıya doğru su çıktığını görüyoruz. Yani su seviyesi aynı şekilde kalıyor. Ee, buraya bir timelapse koyacağım. Hem barajın e, bu gövde betonunun hızlı bir şekilde yapılışını hem de arka tarafta yani menba tarafında suyun hızlı bir şekilde yüzüncü metreye kadar çıkışını gösteren bir timelapse koymayı istiyorum. Aynı zamanda da işte Yusufeli Barajı gövdesinden görüntüleri de o şekilde izlemiş olursunuz. Değerli dostlar, şimdi Yusufeli Barajı'nı temelden iki yüz yetmiş beş metreye kadar gövde betonunun dökülüşünü hızlı bir şekilde izliyorsunuz timelapse görüntüleri şeklinde. Onun hemen ardından da su tutma görüntüleri gelecek ve bu da yine aynı temelden yüz altı metreye ulaşmış şu anda su yüksekliği. yüz altıncı metreye kadar su tutmayı görüyorsunuz. Altta orta bölgede dip savaklar, o seviyenin geçtiği anlar şu anda Görüyorsunuz. Sağ e, üst köşede kare şeklinde bir delik var. Değerli dostlar, orası su alma yapısı. Oraya kadar su ulaştığı zaman Yusufeli Barajı artık üretime geçecektir. Şu anda yüz altı metre suyun yüksekliği, depolanan su miktarının hacmi iki yüz yirmi sekiz milyon metreküp. yüz altmış yedi metreye ulaştığı zaman gövdedeki su yüksekliği ilk üretim gerçekleşecek. Şu anda da değişik açılardan gövde betonunu izliyorsunuz. Dip savaktan e, mansaba su bırakma anı gördüğünüz gibi bir savak açık şu anda ve e, mansaba su bırakılıyor. Arkadaşlar, bu su mansaba bırakılarak Yusufeli Barajı'nın gövdesinde kontrol altına alınmış oluyor. İstenilen e, ölçüde ve istenilen yükseklikte artırılarak veya azaltılarak e, baraj gövdesindeki suyu sabit e, saklamaya yarıyor. Arkadaşlar, yapımına iki bin on üç yılında başlanılmıştı. iki bin yirmi iki yılında yapımı tamamlandı. İnşallah bu iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayı sonunda da üretime geçecek. Arkadaşlar, burada bir miktarda hani tersip bentleri diye aslında bir videomuz vardı da ta eskilerde kaldı. Benim Yusufeli Barajı'nda çalıştığım dönemden kalma videolarım vardı. Bu tersip bentlerini e, konu almıştım. Onları anlatmıştım sadece. Şu yukarıda gördüğünüz tersip bentleri sonradan Devlet Su İşleri tarafından yaptırıldı. E, bunu da yine Limak İnşaatı yaptı. Bu bentleri biliyorsunuz. E, bir dönem sel gelmişti bu dereden, bu vadiden aşağıya doğru. Şu bentler birkaç kademe geriye doğru. Şurada da mini bir baraj var arkadaşlar. Sel geldiği zaman bu vadiden aşağıya doğru gelen sel suları bu barajın içerisinde bu e, beton setin arka tarafında toplanıyor. E, orada suyun gücü, yani o selin gücü asimile ediliyor, yavaşlatılıyor, orada birikiyor. Şu görmüş olduğunuz küçük küçük delikler var bakın e, betonun içerisinde. Bu deliklerden şu öndeki bir havuz daha var bu bölgede. O havuzun içerisine akıyor. Orada bir daha asimile ediliyor. Gördüğünüz gibi o delikler daha azalarak aşağıya doğru devam ediyor. Ondan sonra o deliklerden de çıkarak o şekilde şu viyadüğün altından geçerek e, vadi boyunca akmaya devam ediyor. Yani gelen e, seli bu şekilde e, hızını yavaşlatarak aynı zamanda içerisinde getirdiği işte rusubatı, e, hafriyatı da o setin içerisinde saklamış oluyor. E, aşağıda hem e, yola hem insanlara zarar vermeden sadece su olarak çıkıp akmasını sağlıyor. Zamanla o bu bendin içerisi e, selin getirdiği hafriyatla dolduğu zaman makinelerle ve diğer e, ekipmanlarla boşaltılıyor dönem dönem. Ama bu bentler e, bizim hayatımızı kurtarıyor diyelim.
Yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun. Hadi biz yolumuza devam edelim. Aşmeşen tarafına gidelim arkadaşlar. Yeniköy tarafına gidelim. Orada iki köy daha vardı sular altında kalacak olan. Bakalım o köyler sular altında kaldı mı? Arkadaşlar geldik barajın iç tarafına, yani menbaasına. Artık Mansap'tan çıktık. Erzurum tarafına doğru geliyoruz. Tünellerle geçtik. Su biriken alana. Burada hani demiştim Erzurum tarafından vadi ikiye ayrılıyor. Bir taraf Yusufeli tarafı vadi, bir tarafta Erzurum tarafına doğru gidiyor diye. O vadide ilerlerken burada Yeniköy köyü diye bir köy var. Şimdi buradan da kısmen görüntülemeye çalışacağız barajı. Bu da Erzurum tarafı. Bakın e, timelapse kamera varmış daha önce burada. Şirketin olabilir veya D S İ'nin olabilir. Bu bölgede daha önce kurmuşlar. Yeri duruyor sadece. Ama üst taraftaki kamerasını sökmüşler. Bu da e, bu köyün sular altında kalışını göstermek içindir muhtemelen. Şöyle yüksek bir yerdeyiz. Derin bir yerdeyiz. Değerli arkadaşlar, yukarıda bir yol çalışması var. Siz görebiliyor musunuz? E, gökyüzüne fazla tuttuğum zaman ışık patlaması oluyor. Ondan dolayı gözükmüyor. Şu alanda arkadaşlar. Şöyle çok yukarı kaldırmadan şöyle bir yol çalışması devam ediyor. Dağların tam uç noktasıyla. Yeniköy köyü arkadaşlar. Şurası şöyle vadiydi. Şöyle aşağıya doğru. Şurası da şöyle üçgen şekilde aşağıya doğru geliyordu. Şurada ana yol gidiyordu. Erzurum Artvin ana yolu buradaydı. Bu Yeniköy'de buranın tam kenarında kurulmuş küçük şirin bir köydü. Gördüğünüz gibi komple sularla kaplanmış durumda. Yusufeli Barajı da Erzurum Oltu tarafı dediğimiz alana doğru dolmaya devam ediyor. Bu tarafta aşağıya doğru gövde betonun olduğu tarafa gidiyor. Bu nehir Erzurum'dan Olur ve Oltu çaylarının birleşmesiyle gövdenin olduğu yerde Çoruh Nehri'ne katılıyor. Biz bu dağların içinden devam edeceğiz arkadaşlar. Karşı tarafta bir viyadük daha var. Bu bölgeye bakacağız. Bu baraj nereye kadar dolmuş Erzurum tarafında. Onu kontrol edeceğiz. Karşı taraf Yeniköy köyü artık büyük bir çoğunluğu sular altında kalmış. Sadece birkaç bina suyun üzerinde gözüküyor. Hatta bir tane bina su henüz oraya çıkmamış. Diğer binalarda artık kısmen su altında kalmış. Şu bölgelerde hep evler vardı arkadaşlar. O evler tamamen suyun altında kalmış.
Şöyle bizim buraya geldiğimiz yeri de kısaca göstermek istiyorum. Bakın yine tünellerin içinden devam ediyoruz. Bu yönden geldik, bu yöne gideceğiz. E, tünelin içerisinde küçük bir boşluk var. Ara ara boşluklardan çıkarak bu görüntüleri sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar geldik Şilenkar Viyadüğü'nün üzerine. Bu arada yağış şiddetini arttırdı. Aşağıya doğru bakıyoruz. Yusufeli Barajı'na e, şu bölgeden gelen nehir Oltu Çayı buradan geliyor. Bu viyadüğün altından geçiyor. Arkadaşlar vadinin şu tarafında Tortum Çayı ile birleşiyor. Şu, şu bölgede birleşiyor. Buradan aşağıya doğru Yusufeli Barajı'na doğru ikisi birleşerek Oltu Çayı'nı oluşturuyor ve e, Yusufeli Barajı'nın tam gövdenin olduğu bölgeye kadar devam ediyor. Orada Çoruh Nehri'ne katılıyorlar. Buradaki su seviyesi bu vaziyette. Burada epey zaman oluyor arkadaşlar buraya gelmediğim için. Burası bayağı uzak, kilometre olarak da çok. Daha önce eski Yusufeli'nden geçtiğimiz zaman buranın kilometresi doksan sekiz doksan dokuz kilometreydi. Eski Yusufeli'nin içerisinden geçtiğimiz zaman şimdi artık öyle bir şansımız yok. E, servis yolları var. Viyadük bitmediği için daha e, uzun dolaşıyoruz. Şöyle viyadüğün karşı tarafına geçmek istiyorum. Evet. Üzerinde durduğumuz viyadüğün karşı tarafındayız. Olur Oltu tarafından gelen nehir Oltu çayını oluşturuyor. Gördüğünüz gibi bu taraflarda su dolmuş durumda. Aynı zamanda burada İşkan köyü var, Arpacık köyü var, Pamukçular köyü var. Yusufeli'nin köyleri bu vadi boyunca da devam ediyor. Daha ileride arkadaşlar şu vadinin son noktasına denk geliyor. Tahmini konuşuyorum. Bu bölgelere denk gelen e, Özdoğan grubun Ayvalı Barajı ve H E S var. Yukarıda bir baraj daha var. O da özel. Şöyle viyadüğün biz Erzurum tarafındayız. Bu tarafta karşı tarafa geçince bu dağların içinden de Olur, Oltu taraflarına dağların içinden tünellerle ta ki şu noktaya kadar devam ediyor. Ondan sonrası zaten eski yola birleşiyor arkadaşlar. Biz bu yönde ilerleyeceğiz. E, Tortum tarafına gidiyoruz. Oradan tünellerin son tünelden çıktıktan sonra geriye doğru geleceğiz. Aşmeşen tarafına geleceğiz. Bakacağız. Aşmeşen tarafında sular hangi tarafa doğru geliyor? Hani demiştim. Burada e, iki vadi var. Bir Olur Oltu tarafı, bir de e, Tortum tarafı. Şimdi Tortum tarafının e, vadisinin tarafına doğru geleceğiz. Aşpişen orası. O da Yusufeli'nin bir köyü. Oraya gelip oradaki su seviyesine bakacağız. Yağmur şiddetlendi. Hemen zaman kaybetmeden arkadaşlar şu an üzerinden geçtiğimiz viyadük son tünelden çıktık. Viyadüğün ayaklarında gördüğünüz siyah e, boyalı yerin üst kısmına kadar bu bölgede su çıkacak Erzurum tarafında. Burası Tortum tarafı.
Biz de bu şekilde e, barajın içerisine doğru gitmeye devam ediyoruz. Bakalım e, su, baraj gölü nerede karşımıza çıkacak? Ne kadar e, bu tarafa doğru gelmiş? Koyunları gördük, gördük arkadaşlar yol kenarında. Bu gördüğünüz alanlar suyla dolacak. Ee, insanlar hayvanlarını otlatmaya devam ediyor. Arkadaşlar dört mevsimi bir arada yaşıyoruz sanki. Yeni ilçe yerinden çıktığımızda böyle kar havasına benzer bir hava vardı. Soğuk buz gibiydi. Yolda e, ilerlerken videolarda zaten göreceksiniz. Bazı yerlerde yağmur tamamen durdu. Sonra tekrar çok sık bir şekilde, yoğun bir şekilde yağış başladı. Şimdi yağış durdu. Hafiften güneş geldi. Yani bahar havasını tam manasıyla biz burada yaşıyoruz. Sizin orada nasıl bilmiyorum. Burada da binalar yıkılmış durumda. Betonarme binalar yıkılmış durumda. Ama insanlar hala e, buralardalar. Bizim gözlemlediğimiz kadarıyla yaşamlarına devam ediyorlar. Hatta hayvanlarını otlatıyorlar. Köyün camisi burası işte. Burada iki tane cami var arkadaşlar. Bu bayağı geniş ve dağınık bir köy. Camilerin bir tanesi aşağıda. Değerli dostlar, bu gördüğünüz alan komple sular altında kalacak. Şu anda ekranlarınızda gördüğünüz her şey sular altında kalacak. Şimdi burada da suyun sıfır noktasına ineceğiz. Birkaç kilometremiz kaldı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölgenin camisi de hemen solda gördüğünüz mavi renkli yıkılmış. Sadece taş duvarları kalmış. Ahşap olan kısım komple alınmış. Çatılarını kaldırmış ahşap kısımlar. Şöyle yukarılara doğru baktığımız zaman taş duvar binalar var. Onlar duruyor. Ee, birçoğu da binalarını taşımış. Evet, geldik burada suyun sıfır noktasına. İşte vadi bu şekilde dolmaya devam ediyor. Evet. Buradan ileriye yol yok artık değerli dostlar. Tortumçay tarafında vadide Yusufeli Barajı'nın sıfır noktasındayız. İklim çok değişken.
Bakın dört mevsim diyorum ya. Biraz zoom yapıp şu dağı görüyorsunuz değil mi? Dağda yeni kar yağıyor. Şu anda o bölgeye kar yağıyor arkadaşlar. Ee, buraya şu anda yağmur yağıyor. Demin yolda gelirken de hava güneşli ve açıktı. Anlık yani şöyle on dakika, yirmi dakika, on beş dakika, yarım saat arayla iklim sürekli değişiyor. Bir güneş açıyor, bir yağmur geliyor. Bir peşinden işte yükseklere gördüğünüz gibi kar yağmaya devam ediyor. Böyle değişken bir iklim var. E, şu an üzerinde bulunduğumuz yol Artvin Erzurum Karayolu. Daha önce bu baraj e, dolmadan önce bu yolda şöyle bu taraf Artvin tarafı arkadaşlar. Aynı zamanda barajın olduğu taraf. Böyle baktığımız zaman bu tarafta Erzurum tarafı. Oradan gelen araçlar Erzurum tarafına bu yol üzerinden ilerlemeye devam ediyordu. İncir ağaçları var dedim. Bol miktarda gördüğünüz gibi çiçek açmış. Bunlar incirin çiçeği arkadaşlar. İncir meyvesi değil. Bu şekilde incire benziyor. Yani meyve verecek. Buraya baktığımız zaman çok fazla evsel atık görmüyoruz suyun üzerinde. Bunun nedeni yakınlarda yerleşim alanının olmaması. Şu vadinin ileri tarafında, şu tarafta bir viyadük vardı. O viyadüğün üzerinden çekmiştik burayı. Bu vadi, bu vadiyi çekmedik. Aşağıya doğru bu şekilde vadiyi çektik. Yusufeli Barajı'na doğru. Arada göstermiştik Tortum Çayı tarafına doğru da bir vadi var diye. Gördüğünüz gibi o vadide işte bu vadi. Burası da baraj suyunun sıfır noktası. Su dolmaya, şehirleri, köyleri, mahalleleri yutmaya devam ediyor. İleride bağlar var. Bağlarda bir bir sular altında kalıyor. Değerli dostlar, on iki Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba gününden Yusufeli Barajı Aşpişen taraflarına geldik. Eski aboneler, buralı olan aboneler zaten bilir. Yeniköy köyünü görüntüledik arkadaşlar. Sular altında büyük bir kısmı kalmış. Daha ileri vadinin ileri taraflarına e, çıkınca Şilenkar Viyadüğü'nden e, Olur Oltu Çayı vadisini görüntüledik. Ve bu tarafa doğru da Tortum Çayı vadisini görüntüledik. Suyun e, geldiği sıfır noktasını görüntüledik. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar diyeyim.
Videoma geldiğiniz için, beni izlediğiniz için, beğeni ve yorum yaptığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi videonun devamında e, aracın kilometresine bakacağız. Kaç kilometre yapmışız? Bugünlük yaptığımız kilometrede e, aracın kilometresinden belli olacak. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Tortum Çayı Vadisi'ndeyiz. Suyun sıfır noktasındayız. Hemen kilometreye bakıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya kadar elli yedi nokta bir değerli dostlar. Şimdi buradan bir de geri doğru gideceğiz. En son evin kapısına gittiğimiz zaman kilometreye bakacağız. Arkadaşlar on iki Nisan yolculuğumuzu bitirdik. Evin kapısına geldik. Yaptığımız kilometre gördüğünüz gibi yüz on altı nokta üç.